Günaydın arkadaşlar. Görüyorsunuz yavrular uçmaya başlamışlar. Baba aldı. Hemen yuvasına taşıyacak. Hop, yavru da çıktı. Şöyle bir gazete görüyorsunuz. Bu gazeteyi dün akşamdan beri e, koydum. Yani gerçi ilk, e, ilk günden beri var ama ara ara kullanıyorum. Şu erkek çok strese girmesin birisi odaya girip çıkınca diye. Ve koydum, iyi de yaptım. Erkek çok uyumlu bir erkekmiş ya gerçekten. Önceki erkek bu kadar e, uyumlu bir balık değildi yani. Bu hiç problem yapmıyor böyle şeyleri. Gazeteyi kaldırsam da olur ama olsun. Bakalım şimdi ne kadar yavru var aşağı yukarı. Bakın nasıl geliyor erkek, hemen tehdit sandı. Şimdi yavrulara odaklanalım. Çık bakayım oğlum ya, birazcık bakalım. Şimdi ben şöyle kameradan değil de kendi gözümle bakayım. Ne kadar yavru var? Vallahi yani bir otuz kırk tane var diye düşünüyorum. Yerde de var çünkü bayağı bir balık şu anda. Şu arka taraflara doğru yerlerde balık var. Yavru var yani. Bir otuz kırk tane vardır. Uçuşan da bayağı var. Şöyle yapışmış falan da var. Ya net sayıyı biraz yarın falan herhalde artık göreceğiz. Ya fark etmez. elli tane olsun, elli tane büyütelim yani. Hiç önemli değil. Önemli olan büyütebilmek. Kolay büyümüyor çünkü. Bakın nasıl uçuşuyor yavrular, görüyorsunuz değil mi? Bu havayı takmam da iyi oldu. Hem ısı dağılıyor hem e, baba belki yetersiz kalabiliyor yavruları havalandırmada. Bunlar acemi babalar çünkü. Ben mesela ikinci üre-, üretiminde daha verimli olabilir bu balık. O yüzden bunu saklayacağız böyle. Tekrar üreteceğiz inşallah bu balığı. Şimdi buradaki ilk amacımız yavruları yaşatmak. Çok heyecanlanmıyorum. İlk üretimde de çünkü yavrular böyle boldu. Hatta onda çok daha boldu. Yani iki yüz üç yüz tane sayabiliyordum. E, tahmin edebiliyordum daha doğrusu. Ama bu üretimde o kadar çok yavru olduğunu sanmıyorum. E, ama önemli olan sağlıklı şekilde yavrularımızı büyütebilmek. İlk amacım bu. Yavruları yaşatabilmek. Yani bir haftayı on günü devirdikten sonra zaten bir şekilde yavrular toparlıyor. Kurtuluyor yani. Şimdiki ilk amacımız bu. Şöyle soldan bakayım. Yani çok olduğu zaman zaten bu kenarlar hep yavru, silme yavru oluyor.
Çok, çok yavru yok. Çok sayıda yavru olduğunu düşünmüyorum. elli tane falan var herhalde. Olsun. Babayı da şöyle bir zoomlayalım. Makro yapalım. Kameramda. Oh, şu koltuğun güzelliğine bak. Baba biraz tabii stres yapmış. Biraz şey var. Ee, gerginlik var babada ama havasını alırız onun. Şu yarın alırım, e, babayı artık. Yarın akşam. Sonra şuralara bir dip çekerim. Bir temizlerim. Ondan sonra bir de küçük bir şey, e, sünger filtremi taktım mı işlemimiz tamamdır. Tekrar merhaba arkadaşlar. Saat beşi yirmi beş geçiyor. Artık bu dakika itibariyle yumurta çıkmaz. Zaten çıkan çıktı. Yavrular camlara yapışmaya başladılar. Ee, bu aşamadan sonra artık yarın akşam üzeri ben babayı ayırırım. Ya da belki cumartesi, pazar sabahı ayırırım. Yavru sayısında yalnız artış var, onu söyleyeyim. Bir elli tane olduğu garanti. Ee, tabii yarın tam olarak ne olacağı bilecek. Erkek de çok iyi formunda. Her şey yolunda gibi görünüyor şu anda. Ölü yok olarak görüyorum. İnşallah da olmayacak diyorum. Erkek iyi, morali falan düzgün. Sordu abi iyiyim, kendi sağ ol, beni merak etme falan dedi. Ben dedim var mı sıkıntı? Yok abi dedi, sağ ol. İyiyim. Şu çocuklara bakayım, halledeyim, geleceğim. Ondan sonra ilk iş olarak yarın şu dibi çekeceğim bir kere. Bitkileri, belki bitkileri bırakabilirim. Şu dereceyi alırım. Dibi bir kere kesin çekeceğim ve hemen bir tane ufak bir, e, pipo filtre koyacağım. Ondan sonrasında da artık yavruların büyüyüşünü hep birlikte göreceğiz.